Efendim bu dersimizde kalın okunan harfleri göreceğiz. Kur'an-ı Kerim'in yazıldığı Arap alfabesinin bütün harfleri kalın okunmakta eşit değildirler. Harflerden bazıları kalın, bazıları ince okunur. Bazı harfler ise bazı durumlarda kalın, bazen de ince okunur. Biz bu dersimizde hangi harfler kalın okunmalıdır onları göreceğiz. Elif bağının dizilişinde harflerin eliften ya'ya kadar diziliş sırasına göre kalın okunan harfleri sıra itibariyle şöyle sayıyoruz. Ha, Sad, Vad, Ta, Va, Gayn ve Kaf harfleri. Demek ki ben okurken sizler de sanırım saydınız. 7 tane kalın okunan harf var. Kalın okunan harfler 7 tanedir. Bunlar, tekrar ediyorum. Ha, Sad, Vad, Ta, Va, Gayn ve Kaf harfleridir. Efendim bu dersimizi dinledikten sonra biz daha önce kalın olarak bildiğimiz ayın ve ha harfini saymadınız hocam diyenlerin elbette olacağını düşünerek burada bir açıklamada bulunmak istiyorum. Ayn ve ha harfinin çıkış yerlerini anlatırken bu iki harf üzerinde de durmuştuk. Hatırlayacaksınız. Harflerin çıkış yerlerini ifade ettiğimiz dersimizde H harfinin boğazın ortasından çıktığını ve ince okunduğunu, ayn harfinin de yine aynı yerden çıkarıldığını ve ince okunduğunu görmüştük. Öyleyse tekrar ediyorum. Kalın okunması gereken, mutlaka kalın okunması gereken, bulunduğu her yerde kalın okunan harfler sadece 7 tanedir. Bunlar Ha, Sad, Vad, Ta, Va, Gayn ve Kaf harfleridir. Evet, şimdi kalın okunması gereken harflerin yer aldığı örnek kelimeleri birlikte inceleyeceğiz. Ancak örnek kelimelerde göreceğimiz gibi kalın okunması gereken harfler kırmızı renkle yazılmıştır. Dolayısıyla bu rengin farklı oluşu da bizim öğrenmemizi biraz daha kolaylaştıracaktır. Evet, şimdi kelimeleri birlikte inceleyelim. Halasa, nezame, azame, Qalaha, kezame, fetane, galata, veseka, vusile, samedu, sadaka, fesale, hatife, halaka, tulibe, hutibe, zeleka, fekuhe, gadibe, tubi'a. Evet, bu dersimizde ince okunması gereken harflerden bahsedeceğim. Hatırlayacağınız gibi bir önceki dersimizde kalın okunması gereken harfleri saymıştık. Bir kez daha hatırlatmak gerekirse Ha, Sad, Vad, Ta, Va, Gayn ve Kaf harfleri kalın okunması gereken harflerdi. Kalın harflerin dışında yerine göre ince, yerine göre de kalın okunması gereken iki harfimiz var. Bunlar Allah kelimesinin yazıldığı lam harfi ve bir de Ra'nın okunuşudur. Lafzatullah'ın lamı diye de bildiğimiz Allah kelimesindeki lam harfi ve Ra harfi bulunduğu konuma göre, kendisinden önceki harekeye göre kalın ve ince okunabilen harflerdir. Dolayısıyla kalın okunması gereken 7 harfi ve bir de Ra harfini çıkarsak geriye kalan 20 harf daima ince okunması gereken harflerdir. Bu 20 harf sıra itibariyle şöyledir. Elif, ki elifin hareke aldığı takdirde veya cezimli olduğu takdirde okunması söz konusudur. Elif, B, T, F, Cim, H, Dal, Zal, Z, Sin, Şin, Ayn, F, Kaf, Lam, Mim, Nun, Vav, Ha, Ya olmak üzere 20 harf ince okunan harflerdir.
İnce okunan harflerden oluşan örnek kelimeleri şimdi inceleyelim. Nasıl okunduklarını, nasıl ince okunması gerektiklerini birlikte takip edelim. Emele, alime, mesele, keşefe, melike, ceme'a, decene, demese, nüzi'a, cehede, emine, fehime, nedime, hedeme, feze'a, hanife, medeha, cezebe, selefe, velede. Birkaç örnek kelime üzerinde ince okunan harfleri daha iyi tanımaya çalıştık. Tabii ki biraz önce saydığımız ve ince okunması gereken 20 harften pek çok kelime oluşmakta, pek çok kelimenin yazıldığını bilmekteyiz. Bunun için bu harflerin toplu olarak bir arada bulunması şart olmayıp bu 20 harften herhangi birisini herhangi bir yerde, bir kelimede veyahut da harflerin bir arada bir kelime oluşturması halinde gördüğümüz takdirde ince okunmasına dikkat ediyoruz efendim. Harflerin kalın okunanlarını ve ince okunanlarını gördük. Kalın okunan harflerin ve ince okunan harflerin dışında bir de yerine göre kalın, yerine göre ince okunması gereken iki harften bahsetmiştim. Bunların birisinin Ra harfi olduğu, Ra harfinin aldığı harekeye veya bulunduğu duruma göre ince de okunabileceğini, kalın da okunabileceğini hatırda tutalım. Bir de Allah lafzında geçen lam harfinin Allah lafzından önce gelen harekenin üstün, esre veya ötre olması durumlarına göre kalın veya ince okunabileceğini şimdilik hatırımızda tutalım. İnşallah ilerleyen derslerde hem Ra'nın okunuşuyla alakalı bir konu başlığı altında Ra harfini inceleyeceğiz. Hem de lafzatullah yani Allah lafzının okunuşu başlığı altında da bu konuyu işleyeceğiz. Şimdi bunların sadece isimlerini hatırlatarak iktifa edeceğiz, yetineceğiz. Daha sonra ayrıntılarını inşallah görmeye çalışacağız.